Kanunlara aykırı davranış ve olaylara suç deniyor. Peki suç sadece kanunlara karşı mı işlenir? Ya da suç sadece kanunlarda yazılı olan mıdır? Cezası yoksa yapılan yanlış suç değil midir yani? Kalp kırmak mesela, hoş görmeyince ezmek bir çiçeği. Suç değil de ne bunlar? Yolda duran taşı başkalarına zarar vermesin diye kaldırıp bir kenara atmamak suç değil midir yani? Komşunu rahatsız edeceğini bile bile yaptığın o saygısızlığa ne deniyor vicdanında? Gün boyu nezaketten uzak sürdürdüğün hayat, yolu seninle kesişenlere karşı işlenmiş bir suç değil mi? Sorunu ortadan kaldıracak yegane gerçek vicdan sanki. Vicdan penceresinden olayları okumayı başarabilirsek, suç denilen karşılığı eksik kavramı ortadan kaldırmayı başarabiliriz. Victor Hugo'nun da dediği gibi, en mükemmel adalet vicdandır.